Ayşegül bisiklete biniyor. "Bisikletini alabilir miyim?" diye sordu kardeşi Arda'ya. "Korkma, zarar vermem." "Ama sen bisiklete binmesini bilmezsin ki." "Öğreneceğim işte," dedi Ayşegül. Bir kere bisiklete binmek öyle pek kolay değildir. Sonra annenin bundan haberi olması gerekir. Ondan habersiz bisiklete binmek yakışık almaz. En iyisi gidip hemen ona haber vermek. Güzel kasabalardan geçerek kırlarda uzayıp giden ana yolları bilir misiniz? Ayşegül ana yolda bisikletle dolaşmayı hep düşlerdi. Ama bisikleti üç tekerlekliydi. Hani babasının ona çok küçükken aldığı şu bisiklet. Şimdi altında küçücük kalıyordu. Pedal çevirirken dizleri gidona çarpıyordu. Bu bisikletle Ayşegül okula bile gidemezdi. Üstelik okul, siz de biliyorsunuz ya, onlara çok yakındır. Ayşegül'ün bisiklete binmeyi öğrenmesini annesi de çok istiyordu. Konuşmaları duyan dedesi kasabaya inerek gizlice bir bisiklet satın aldı. Eve sürpriz yapmak istiyordu. Zaten Arda'nın bisikletini de ona dedesi almıştı bir yaş günü hediyesi olarak. Dedeleri torun sevgisinde eşitlik dengesini hiç bozmazdı. Ayşegül için satın aldığı bisikleti tek beygirli arabasına yerleştirirken pek mutlu görünüyordu. Bisiklete binmeyi de dedesi öğretti ona. Bıkmadan, usanmadan her gün bir saat Ayşegül ile uğraştı. Evlerinin bahçesinin ortasından geçer, hiçbir trafik tehlikesi olmayan düz yolda Ayşegül'e eğitimini tamamlattı. Şimdi o dedesinin yardımı olmadan da evlerinin etrafında bisikletiyle dolaşabiliyordu. Dedesi bazı kuralları ona çok iyi öğretti. Bisiklette önemli olan durmasını bilmektir. Örneğin ben yolun ortasındayım, sen de yaklaşıyorsun. Hemen fren yapacaksın ve bisikletten ineceksin. İşte böyle durulur. Ayşegül her geçen gün daha iyi bisiklet kullanır oldu. Ama gene de dedesi onu uyarmadan edemiyordu. Bisikletle giderken her an dikkatli olmalısın. Sakın dikkatsizlik etme. Ayşegül bisiklet üzerindeyken dedesinin tüm uyarılarına titizlikle uyuyordu. Günlerden bir gün evlerinin etrafında bisikletiyle dolaşırken dedesinin uyarılarını bir an için ya unutur oldu ya da kulak arkası etti. Çocuklar vakit vakit bu tür hatalar işlerler nedense. O da bir an için şeytana mı uydu diyelim. Kendini kasabanın içine girmiş buldu ve kaldırım taşları girintili çıkıntılıydı. Yol gitgide daha da dikleşerek uzanıp gidiyordu. Öyle heyecan ve korku sarmıştı ki içini, fren nasıl yapılır onu bile unuttu. Kasabanın dış mahallelerine gelmişti. İyice hız kazanan bisikletiyle Ayşegül bir köşeyi döner dönmez bir çiftlik evinin avlusuna daldı. Neyse ki avlu kapısı açıktı. Yoksa Ayşegül çitin üzerinden uçardı. Ayakları pedaldan kurtuldu ve ancak "Dikkat, kaçın!" diye önündeki kaz sürülerine bağırabilecek zaman buldu.
Birden Ayşegül'ün karşısına bir saman yığını çıktı. Gidonu bıraktı ve olanlar oldu. "Hey, bu bizim Ayşegül!" diye bağırdı çocuklardan biri. "Umarım bacağı falan bir yeri kırılmamıştır." Ne bir yara ne de kırık. Sadece önemsiz birkaç sıyrık. Öğleden sonra Ayşegül ile dedesi bisikletle kırlarda dolaştılar. Burada yollar dar, tarlalar çok genişti. Büyük ağaçların arasında ve rüzgarın altında saatlerce dolaşabilirlerdi. Fındık da çok mutluydu. Su birikintilerinin üzerinden neşeyle atlıyordu. Ayşegül ile dedesine eşlik etmek ne zevkli şeydi. Ama çevrelerinde dolanmak tedbirsizlik değil miydi? Bir dahaki sefere Fındık evde kalacaktı. "Birazdan kasabaya gideceğiz," dedi dedesi. "Kırmızı ışıkta durmak gerekir." "Peki ya nasıl geçeceğiz?" Yeşil ışık yanınca trafik kuralları böyle gerektirir. Sen trafik kurallarını biliyor musun? Öğrenilmesi zor değildir. Bak, şu anda bizim işimize yarayacak önemlileri şunlar. Kırmızı geçemezsin demek. Yeşil ışık geçebilirsin demek. Bu işaret giriş yasaktır işareti. Bu ise mecburi istikamet demek. Dedesi bu şekilde Ayşegül'e trafik kurallarını öğretti. "Aman tanrım, ön lastiğim inmiş," dedi Ayşegül heyecanla. Neyse ki dedesi yanındaydı. Birkaç dakikada lastiği söktü. "Acele edelim, hava kararmadan bunu tamir etmeliyiz. Şimdi bas pedallara, eve dönüyoruz. Bakın, karşı taraftan bir araba geliyor." Belki de bu havanın kararmasından telaşa kapılmış olan babasıydı. Yoksa Ayşegül'le dedesine bakmaya mı çıkmıştı? Eve dönmek ne hoş. Dedesi koltuğuna oturdu, Fındık küçük efendisinin kucağına çıktı. Annesiyle babası artık endişe duymuyorlardı. "Dinlenmene bak dedeciğim," dedi Ayşegül. "Ben ayakkabılarınızı çıkarırım. Bugün yorulmadınız mı?" Şöyle böyle. Ya sen Ayşegül? Pedal çevirmekten bacaklarım biraz sızlıyor ama çok güzel bir gezinti yaptık. Ayşegül ile dedesi gerçek dosttular. Ayşegül bisikletini çok seviyordu. Her pazar babası arabasının temizliğiyle uğraşırken o da bisikletinin tozlarını alıyor. Küçük kardeşi ise kendisini merakla seyrediyor. Daha şimdiden okulları tatil olduğunda Arda ile yapacağı bisiklet yarışını düşlüyordu. Ama bunda pek iddialı olmamalıydı. Çünkü Arda kendinden daha eski usta bir biniciydi.